GAFLETTE olan kişilere en önemli tavsiyeniz nelerdir?
Yakından görebiliyor musun? Canım benim, sen nasıl güzel, ne temiz insansın sen. Ya çocukların, yani ahir zamandaki gençlerin hepsinin yüzü nurlu. Bu büyük bir mucize. Ve hepsi çok efendi, çok iffetli, kibar, sevgi dolu, egoistliğe, bencilliğe tavır almış. Cennet kızı gibi şu güzelliğe bak ya. Nasıl temiz yüzü maşallah. Canımın içi. Bir daha dinliyorum.
GAFLETTE olan kişilere en önemli tavsiyeniz nelerdir?
GAFLETTE olan kişi, gaflet bir kere çok boğucu ve sıkıcıdır. Yani nefsi açısından da beladır. Ağırlık yapar, sıkıntı yapar, korku hissi getirir insana, gerilim meydana gelir, sinirleri bozulur. Gafletten çıktığında, yani Allah'ı andığında hemen gaflet dağılmaya başlar. Ayette şeytana Allah'a sığınırım Cenab-ı Allah, kalpler ancak Allah'ın zikriyle felah bulur diyor. Felah ne demek? Kurtulma, ferahlık, neşe, sevinç, sıhhat, sağlamlık. Neyle diyor Allah? Allah'ın zikriyle. Samimi Allah zikredildiğinde kalp hemen ferahlar. Üzerindeki insanın gerilim gider, kafası salim olur. Benim güzelim de zaten nur gibi eli yüzü çok çok güzel. Allah kutsal ruhla onu bezesin, ona yardım etsin, kalbini ferahlandırsın. Cennet kuzusuna benziyor. Cennette de bana inşallah dost olur, kardeş olur. Çok mükemmel bir insana benziyor maşallah.
Maşallah.